Selanik Belediyesi ve Türkiye Cumhuriyeti Selanik Başkonsolosluğu'nun davetlisi olarak 40 ülkenin katıldığı Çok Dillilik Festivali'ne katılmak üzere Ahenk Sanat Kulübü olarak Silivri Belediyesi önünden hareket ettik. Ömrümün yarısından çoğunu halk oyunlarına yakın yerlerde geçirmiş biri olarak ilk yaptığım belgeselin halk oyunları üzerine olması yetmezmiş gibi bu geziden döndükten sonra da anladım ki artık kopmaz bağlarla bağlanmış bir ahenkli olmuştum. Kamil nasıl ahenkli oldu başlı başına bir başka belgeselin konusu. Siz şimdi gelin Yunanistan'da dilimizi, yöremizi, ilçemizi, ülkemizi nasıl temsil ettik bunun hikayesine bir göz atalım. Koltuk aralarında iki büklüm uyumaya çalıştığımız, uyandığımızda yolculuğu eğlenceli kılmak adına sazlı sözlü sohbetlere daldığımız, kah güldüğümüz, kah şiirlerle hüzünlendiğimiz keyifli bir yolculuğun ardından kaptanımız Necmi abi ve rehberimiz Kosta'nın sayesinde Yunanistan'a sorunsuz bir şekilde giriş yaptık. Ve sabahın erken saatlerinde atamızın doğduğu topraklar rahmetiyle karşıladı bizi. 3 günlük ziyaretimizin yarısından çoğu yağmurlu geçmesine rağmen bu koparılmış kardeşlerimizin misafirperverliği eşliğinde Selanik'te unutulmaz hatıralar yaşamak içten bile değildi.
Yolculuk gayet güzel geçti. Hiçbir sıkıntı yok. Şu ana kadar her şey çok güzel.
Konsantre olmuş durumda.
Havası çok güzel. Yağmur da çok güzel.
Ben kaptanınız Necmi Aksoy, sağ salim çok şükür Selanik'e geldik.
Evet.
Arkadaşlarımız kahvaltılarını yapıyor. Onlarla beraber ben de eşlik ederek kaptan olarak ben de onlarla beraber hepsine afiyet olsun.
Gelirken Can sel olacak galiba demişti. Dedim sen hiç gelmeseydin, bir sayısal oynasaydın tutsaydı dedim. Yani adamın istedikleri tuttu.
Yağmur haberini telefondan aldık tabii. Mobil veriyi açtıktan sonra böyle bir bilgiyi edindik ama bu kadar olmasını ben de beklemiyordum.
Memleketimizden ata topraklarına, dede yadigarı topraklara, atamızın doğduğu memlekete bereketli bir günde geldik. İnşallah böyle devam eder.
Şimdi tabii ki herkes bunu çok iyi biliyor. Başkonsolos'u bekliyoruz. Biraz ona da tabiiz. Programın zaten yarısı ona ait. Şimdi bu yağmur böyle bu şekilde devam ederse 5'te standlar olur mu onu da bilemem. Onu hep birlikte göreceğiz. İlerleyen saatlerde ne olabilir?
Selanik Belediyesi'nin misafiri olarak geldik Çok Dillilik Festivali'ne. Ancak müthiş bir yağmurla karşı karşıya kaldık. Gerçi şu anda biraz daha hafiflemiş durumda ama hava durumuna baktığımızda bugün öğleden sonra öğle saatlerinden itibaren gök gürültülü ve şimşekli bir yağışın, yoğun bir yağışın olacağı. Yarın da yine gök gürültülü bir yağışın olacağı var hava durumlarında. Dolayısıyla şu anda Sayın Başkonsolosumuz Orhan Bey bekliyoruz.
Gelmiş olabilir mi?
Orhan Bey geldi.
Geldi, evet. Selanik Başkonsolosumuz Orhan Bey'in de katılımıyla kahvaltının ardından Selanik'in tüm güzellikleri hava muhalefetine rağmen keşfedilmeyi bekliyordu.
Keyifli bir Selanik turunun ardından Ulu Önder'in evini ziyaret etmemek olmazdı. Gerçi sadece ziyaret ettik demek, yaptığımız şeyi açıklamaya sanırım biraz yetersiz kalıyor.
Son, 2, 3, 4.
İzmir Marşı'yla Selanik Başkonsolosluğumuz ve çevresinde sesimizi duyan herkesin gözyaşlarına şahit olduktan sonra konsolosluk binasında adımıza verilen resepsiyona katıldık.
Saygıdeğer konuklar, bayanlar ve baylar. Öncelikle şahsım ve eşim Aslan adına Selanik'imize, Başkonsolosluğumuza, sevgili atamızın topraklarına hoş geldiniz demek istiyorum.
Başkonsolosluğa İzmir Marşı ile giren ekip Atatürk'ün evine girerken de Türkiye'm söylemezse olmazdı. Neyse ki söyledik, oldu. Selanik keşfimizi bitirdikten sonra Yunanlı dostlarımızı kültürümüze hayran bırakacak 1,5 saatlik gösterimiz için son hazırlıkları yapmaya başladık.
Gösteri alanına gelir gelmez sahne heyecanı gitgide yükselirken katılımcı olan diğer ülkelerin keyifli gösterilerini de izlemeyi ihmal etmedik. Sahne sıramız geldiğinde ise Özcan abinin işaretiyle Türk ve Yunan kültürlerini coşkuyla kucaklaştırmanın, 100 yıllık hasreti dindirmenin de zamanı gelmişti.
Güzel bir performans sergilediniz. Bunun için hepinizi kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi
Keyifli bir geceydi. Arkadaşlarımız çok güzel bir gösteri sergilediler. Onlar sayesinde bizler de çok gururlandık. Ülkemizi başarıyla temsil ettiğimizi düşünüyoruz. Başta Özcan Işıklar olmak üzere bu festivalde emeği geçen tüm arkadaşlarımıza tekrardan teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir geceydi. Uğur abiye buradan teşekkürlerimi sunuyorum. En sevdiğim abim Uğur abi.
Sıcak, yorucu ama keyifli bir akşamdı. En sevdiğim abi Seçkin abi.
<laughs> O zaman evet.
Yiğit kardeşime teşekkür ederim. Bir gösterinin daha sonuna geldik. Kaçıyoruz. Benim en sevdiğim hanımefendi konuş.
Dondurmacımız burada.
İki top çikolatalı hemen oradan yukarı.
Maraş bu akşamdan sonra dondurmacılıktan istifa
<laughs> İşte
Yeni görevim Mevlana.
Tamam, süper, evet.
Mevlana'da görüşmek üzere. En sevdiğim abim Yunus Emre.
Bayanlar, sizin de görüşlerinizi alalım.
Ben düştüm. Kamil abi bizi diskoya götür.
Oo.
Kamil abi bizi diskoya götür. Kamil abi bizi diskoya götür.
Senin düşme konunu değerlendirelim istersen.
Çok güzel düştüm.
Ben fark edemedim.
Oynadım. Üç yere daldım.
Çok mutluyum. Buraya geldim arkadaşlarımızla daha teşvik mesaimiz oldu. Onlar beni tanıdılar, ben onları tanıdım. Bu akşamki performansları da mükemmeldi. Bu konuda bize de desteğini esirgemeyen Özcan hocama, Ferdi hocama ve tüm oyuncularımıza çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkonsolosumuza ayrıca bir teşekkür ediyorum. Eşiyle birlikte bizleri yalnız bırakmadı. İşte dernek temsilcilerimize mükemmeldi. Yani ben buraya geldim ve mükemmel, mutlu bir şekilde ayrılıyorum.
Yunanistan'ı fethettiğimiz günün akşamında Silivri Spor'un 2. lige çıkışını da Selanik'te coşkuyla kutladık. Mübadele adıyla koparılmış kardeş milletleri bir araya getiren, yemeklerinden sokaklarına, evlerinden tavırlarına kadar benzerliklerine şaşkınlıkla keşfetmemizi sağlayan son derece keyifli bir geziyi başarıyla geride bıraktık. Selanik Başkonsolosumuzdan Belediye Başkanımız Sayın Özcan Işıklar'a, Ağaoğlu'ndan Kosta'ya kadar bu dostluk ve barış köprüsünü kurmakta gönülleriyle ortaya koydukları samimi çabaları için teşekkürü bir borç biliyorum. Dostluğun, barışın şehri Silivri'den Selanik'e anlamlı bir iz bıraktık. Bir nefesle çocuklarımıza anlatacağımız benzersiz hatıralar edindiğimiz geziden yine tutkuyla sevdiğimiz kasabamıza, Silivri'mize döndük.
Dostluk, sevgi ve gözyaşı seni bana getirdi. Elimdeki zeytin dalı Ege'yi birleştirdi. Yasu ile merhaba, buzuk ile bağlama, kardeşlik şarkıları hep bir arada. Haydi be Lefterim, haydi be Mehmet'im, uzat şu kadehini dostluğa içelim. Yasu ile merhaba, buzuk ile bağlama, kardeşlik şarkıları hep bir arada. Haydi be Lefterim, haydi be Mehmet'im, uzat şu kadehini dostluğa içelim. Yasu ile merhaba, buzuk ile bağlama, kardeşlik şarkıları hep bir arada. Haydi be Lefterim, haydi be Mehmet'im.